Burada din adına erkek egemen, o erkek ataerkil zihniyetin yansımasını görüyorsunuz ve de İslam'ı kullanarak yapıyor bunu. Yani kadınların, feminizm nedir? Feminizm kadınların kendi haklarına sahip çıkmaları ve bunu ahlaksızlık olarak yorumlamış. Şimdi oradaki ahlak şeyinin altında işte diyor feminizm diyor cinsel özgürlük anlamına gelirse ahlaksızlıktır diyor. Şimdi cinsel özgürlükten kastedilen de kadınların, kadınlar açısından kadınların bedenlerine ve cinselliklerinin kendileri hakim olması.
Gerek bugün Diyanet İşleri Başkanı'nın söylemi, gerekse birkaç gün önce Başbakan Tayyip Erdoğan'ın biz kadınlara üçer çocuk doğurmasını, sağlık vermesi altında temelde tabii ki ataerkil algılayış yatıyor. Ve artı bir de AKP'nin muhafazakar ve tutucu bakış açısıyla bu daha da derinleşiyor. Bu bakış açısı tabii ki var bu ülkede, birçok insanda var. Sadece erkeklerde değil, kadınlarda da var. Bu bakış açısının değişmesi bir süreç isteyen bir şey. Ama asıl vahim olan bu düşüncenin Diyanet İşleri gibi, Başbakanlık gibi çok önemli mevkideki insanlar bunu söylediği zaman direkt biz kadınların bedenine devletin müdahalesi söz konusu oluyor. Burası çok problemli, burası çok tehlikeli. Bu tür lafları etmeden önce gerçekten çok iyi düşünmeleri gerekiyor.